Merhaba çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi Atatürkçülük Testi birinci soruda Osmanlı Devleti'nin son dönemlerde kötü bir şekilde yönetilmesinden kaynaklı olarak sosyal, ekonomik ve askeri yapılanmada çöküş başladığını belirtiyor paragrafta. Hangisi bu duruma örnek oluşturmaz diyor. A. Askeri, C. Sosyal yani toplumsal, D ise ekonomik alanda bozulmalar meydana geldiğinin göstergesidir. Meşrutiyetin ilanı ile halkın yönetime katılması demokrasinin gelişimi açısından olumlu bir durumdur ve paragrafı örnek olarak gösterilemez. Cevap B. İkinci soruda bu bilgiye göre Mustafa Kemal'in Samsun'a gitmekteki amacını hangisi en iyi ifade eder diye soruyor. Ve paragrafta da Mustafa Kemal'in biz Anadolu'ya silah ve cephane götürmüyoruz, inanç götürüyoruz ifadesi yer alıyor. Buradan Türk halkını milli mücadele etrafında birleştirerek halkın kurtuluş azmini arttırmak, yani milli mücadeleyi başlatmak amacında olduğunu görüyoruz. Doğru cevap Ceyhan seçeneği. Üçüncü soruda 20. yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nin sınırlarını gösteren harita yer alıyor. Verilen haritaya göre Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda toprak kayıpları yaşadığını görüyoruz. Mısır'ı İngilizler ele geçirmiştir yargısına ulaşabilir. Mısır İngiltere'nin aldığı yerler içerisinde görülüyor. Osmanlı Devleti'nin çeşitli dönemlerinde kaybettiği, diğer devletlerin aldığı topraklar tabloda belirtilmiştir. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin sınırlarında daralma olmuştur yargısına da ulaşabiliriz. Ama Osmanlı, Arapların yaşadığı toprakların tamamını kaybetmiştir ifadesi yanlış olur. Çünkü Arabistan hala Osmanlı sınırları içerisinde görüldüğü için 4 numaralı bilgiye ulaşılamaz. Yani yargı yanlıştır. Cevap Denizli olacak. Dördüncü soruda Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere, Fransa ve İtalya'nın Anadolu'da işgal ettiği yerler verilmiş paragrafta. Buna göre İtilaf Devletleri'nin Wilson ilkelerinde yer alan kararlardan hangilerine uygun hareket etmedikleri söylenebilir. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak kararını uygun hareket etmediklerini görüyoruz. Çünkü İngilizler, Fransa ve İtalya Anadolu'da toprak işgal ediyor. Osmanlı Devleti'nde Türkler çoğunlukta olduğu bölgelerde bağımsız olacak kararına uygun hareket etmediklerini görüyoruz. Çünkü bu bölgeler Türklerin yoğun olarak yaşadığı, Türk nüfusunun fazla olduğu yerler. Ama üçüncü bilgiyle ilgili bir ifade yer almıyor. Bu durumda cevap Ceyhan 1 ve 2.
Mustafa Kemal'i okul arkadaşlarından Asım Gündüz'ün anlattığı ifade yer verilmiş soruda. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisi vurgulanmamıştır? Asım Gündüz'ün ifadesinden etrafına topladığı arkadaşlarıyla cesaretle konuşur bilgisinden cesaretliliğine ulaşıyoruz. Onları en güzel konuşmasıyla kısa zamanda tesir altına alırdı, hitabet yeteneğine ulaşıyoruz. Etrafına topladığı arkadaşlarıyla, arkadaşlarının etrafına toplamasından liderlik özelliğine ulaşıyoruz. Ama askeri dehası ile ilgili bir bilgi, ifade yer verilmemiş. Altıncı soruda Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin çalışmalarından bahsediliyor. Yalnızca verilen bilgiye göre cemiyetle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yalnızca dediği için sadece bu paragrafı göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bu cemiyetin silahlı direniş gösterdiği ile ilgili bir bilgi verilmemiştir soruda, paragrafta. Bu nedenle cevap Ceyhan olacak. Misak-ı Milli'de yer alan aşağıdaki kararlardan hangisi halk iradesine önem verildiğinin göstergesidir? Halk iradesi halkın kararının geçerli olması, halkın kararına önem verilmesi demektir. Buna da D Denizli seçeneğinde halkın çoğunluğunun Arap olduğu yerlerin geleceği için Arap halkının oyuna başvurulacaktır ifadesinden halk iradesine önem verildiği bilgisine ulaşıyoruz. 8. soruda Sovyet Rusya ile imzalanan Moskova Antlaşması ile bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Sovyet Rusya'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıdığına ulaşıyoruz. Sovyet Rusya Moskova Antlaşması'nı yapmakla Türkiye Büyük Millet Meclisi ile TBMM'yi tanımıştır. Sovyet Rusya kapitülasyonlardan vazgeçmiştir. Evet, Sevr Antlaşması'nı ve Çarlık Rusya ile Osmanlı Devleti arasında yapılan anlaşmalar geçersiz sayıldı ifadesinden kapitülasyonların da geçersiz olduğu bilgisine ulaşıyoruz. Misak-ı Milli'den ödün verilmiştir. Batum'un Gürcistan'a bırakılması şartıyla Misak-ı Milli'yi tanıyor. Dolayısıyla Batum'un Gürcistan'a bırakılması Misak-ı Milli'den taviz verildiğini gösteriyor. Ama bu bilgilerden Sovyet Rusya'nın Anadolu'da etkin hale geldiği yorumunu çıkartamayız. Bu durumda cevap Adana. Dokuzuncu soruda cephede İstiklal Ordusu Yunan'la mücadele ederken Ankara'da Öğretmenler Ordusu cehaletle mücadele programını hazırlıyordu. Milli Ordu düşmanı ve öğretmen ordusu da cehaleti kovacaktı. Verilen bilgiye göre hangisi veya hangileri söylenebilir diye soruyor. Savaş koşullarında da olsa eğitime önem verildi. Evet, Kurtuluş Savaşı yıllarında gerçekleşiyor.
Eğitim Kongresi. Cahillikle mücadelenin düşmanla mücadele kadar önemli görüldüğü bilgisine ulaşıyoruz. Eğitimle ilgili programların hazırlandığına ulaşıyoruz. Programını hazırlıyordu. Cehaletle mücadele programını hazırlıyordu ifadesinden ulaşıyoruz. Cevap Denizli. Mustafa Kemal bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Millet fertleri yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyde, evinde, tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini vazifeli sayarak bütün varlığını yalnız mücadeleye verecekti sözlerinden topyekün mücadeleyi vurguladığına ulaşıyoruz.